Ali Bey, bize neden cerrahi asistan olmak istediğinizi açıklar mısınız lütfen? Bundan tam 14 yıl 9 ay önce tavşanım cennete gitti. Onu kurtaramadım. Ama abim yanımdaydı. Beni en çok abim severdi. Arkadaşlarım olsun isterdi. Meğer bu yüzden ölecekmiş. Ben bunu bilemedim. Eğer bilseydim ona derdim ki, abi ben arkadaş istemem. Sadece seni isterim. Bundan 14 yıl 5 ay önce abim cennete gitti. Ne abim ne tavşanım. İkisini de kurtaramadım. Ben çocuklar büyüsün istiyorum. Kimse vaktinden önce cennete gitmesin. O zaman büyürler, aileleri olur. Aileleri onları çok sever. Ben işte bu yüzden cerrahi asistan olmak istiyorum. Ali Bey, bugünden itibaren Berhayat Hastanesi'nde cerrahi asistan olarak işe alındınız.